Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kostüm, böyle en güzel kostümü seçiyorum. Bunun ikincisini yapacağız. Bir kişi gelmesin yazmış. 2 veya 3 kişi de gelsin yazmış. Ben de çoğunluğu seçtim. Devamı geliyor arkadaşlar. Ve devamı da geliyor. En son Tick'te kalmıştık kostüm puanlamada. Sonra da arkadaşlar ben temalardan yapacağım. Siz en son demiştim hatırlarsınız. Daha bir sürü savaşçımız var zaten. Evet, yavaştan bir başlayalım ama savaşçılar girmem lazım temaya. İşte arkadaşlar öyle. En son kalmıştık. Devamı gelsin yazan var. Gelmesin yazan var. Tick de bu arada benim için en gözlü kostümleri de seçeceğim bu arada. Sonra yine güzel falan olursa like'lar falan. Arkadaşlar benim için Tick'teki en güzel kostüm budur. <laughs> Mecha Tick. Bunu ben seviyorum, bu Tick kostümünü. O eğitim alanına girelim, deneyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi atışları falan böyle gayet güzel. Bir destansı kostüme göre. Bakın ultisi de böyle. Gayet güzel. Destansı bir kostüme göre güzel. Hadi bakalım. Sıradaki savaşçımız Leon arkadaşlar. Benim için Mecha Leon değil. Kimisi için Mecha Leon olabilir ama benim için Kurt Adam Leon arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bir önceki videoda da söyledim. Sizin kararınız başka olabilir. Benim kararım bu. Sizin kararınız da aynı olmayabilir. O sizin düşünceniz, bu benim düşüncem. Böyle kimisi yazmış işte hükümdar Rico varken Rico Jet'ne falan. Onun kendi düşüncesi. Bu da benim kendi düşüncem. Evet, eğitim alanı. Hadi. Arkadaşlar vuruşları falan böyle. Böyle yok olma şeyi var. Görünmez olma şeyi var. Oo diye bir ses çıkarıyor. Arkadaşlar.
Gerçekten güzel. Ben bu kostümü çok beğeniyorum ama maalesef bende yok. Evet arkadaşlar, bu da nadir bir kostümlerden bu arada. Nadir kostümleri de yaparım bir ara. Evet, Rosa. Benim için binbaşı Rosa. Binbaşı Rosa. Hemen eğitim alanında deneyelim. Arkadaşlar bu arada son süreler Roblox videosu çekemeyeceğim. Neden diye soracaksanız Roblox yasaklandı. Giremiyorum ben. Roblox sanırım Türkiye'de yasaklandı diye biliyorum ben. Ben giremiyorum. O yüzden. Ultisi de böyle bu arada. Hemen hiper artı ulti de yapalım. Oo. İşte böyle. Evet arkadaşlar, sıradaki savaşçımız Carl. Hangi kostüm olsun? Güzel kostümler var. Sultan Carl olabilir benim için. Yok, bu olmaz. Bu Sörfçü Carl olabilir. Arkadaşlar ben Sultan Carl'ı seçiyorum ya. Öyle seçeceğim.
Let's uncover the mystery of history.
Atışları falan böyle. Gayet güzel. Ultisi böyle. Anlayacağınız güzel bir kostüm. Tabii benim için. Sizin için bilmem. Belki de güzeldir, belki de kötüdür, bilmiyorum. Nereden bileyim ki? Neyse arkadaşlar. Sıradaki savaşçımız Bibi. Evet. Güzel kostümleri olan bir karakter. Mesela ben biliyorum Oyun Dünyası 1570'in en sevdiği Bibi kostümü kahraman Bibi ama benim oyuncu Bibi arkadaşlar. Gamer Bibi yani. Tabii herkesin farklı olabilir. Thor Bibi var mesela. Ben Thor Bibi'yi pek beğenmiyorum. Gamer Bibi'yi seçiyorum.
Oyuncu Bibi gayet güzel. Evet arkadaşlar. Elmas biriktir. Bu arada ben bu kostümü almak isterim. Ama biraz çok zor bir ihtimal. Eğer yardımcı olursanız ben biriktirmeye çalışacağım. Ve bu kostümü almaya çalışacağım. Fazla abone gelirse arkadaşlar. Bayağı elmas biriktireceğim. Şu an 60 elmasım mı ne var? Normal hesapta. İşte isterseniz almaya çalışacağım. Ama böyle abone yapmanız lazım. Abone olmanız lazım. Onun desteğiyle beraber de ben de yapmaya çalışacağım. Öyle biriktireceğim, biriktireceğim. En sonunda da alacağım arkadaşlar. Tabi abone olursanız, like atarsanız, işte güzel yorum yazarsanız. Çünkü bu benim için önemli arkadaşlar. Sonuçta YouTube kanalı olan herkesin önemli. Siz de biliyorsunuzdur. Evet. Kaç dakika olmuş? Hemen bakalım. 7 dakika olmuş bile. Vay be. Evet. Tike bastım yanlışlıkla. Evet. 8 bitti arkadaşlar. Antivirüs 8 biti seçmeyeceğim. Virüs 8 bit. Antivirüs 8 bit benim için sanki bu kostümün birazdan kötüsü gibi geliyor. Piyano 8 bit gayet güzel bir kostüm, bir destansı kostüm için. Bu kostüm pek de değil ya. Evet arkadaşlar, neyse ben bunu seçiyorum. Alıştırma maçına girdim yanlışlıkla, hemen çıktım. Evet. Neredeydik en son? Virüs 8 bitteydik. Virüs 8 bit. Dene eğitim alanı. Hadi bakalım. Böyle öldürme efekti var. Ko diye. Görüyor musunuz? Ko diye bir şey çıkıyor. Gayet güzel. Ultisi böyle. Gayet güzel bir kostüm. Bakın şimdi sinsice o robotu atacağım. Ko.
Oh. Ya bu ne diyor arkadaşlar? Evet. Virüs 8 biti de iyi geçelim. Sandy'deyiz. Arkadaşlar kiminiz için Fener Sandy falan da olabilir veya Neon Deniz Anası Sandy. Atıyorum Deniz Anası Sandy. Ama benim için Kabus Sandy. Bu bir mor kostüm sanırım. Öyle şeyler var ya. Supercell Make kostümü sanırım bu. Ama tam da bilmiyorum ben. Yalan olmasın şimdi. Belki de değildir. Ultisi böyle ilk önce. Bence çok güzel. Vuruşları böyle. Gayet güzel. Şuradan gözler bize bakıyor. Ana sen de bize bakıyor ya. Baksana gidince bize bakıyor sen de. Böyle. Bakın durunca böyle ya. Böyle gidiyor. Sen de bize bakıyor. Ama merak etmeyin tabii ki de. Bu bir oyun. Şimdi bir YouTuber diyor. Bence Mecha böcek bir. B'yi duydunuz mu? Bir YouTuber diyor. Acaba B'nin bir YouTube kanalı var mıdır be? Merak ettim şimdi. Evet arkadaşlar, vuruşları falan böyle. Ultisini görmeyenler için bir kez daha göstereceğim. Ya ben arkadaşlar ultisi böyle. Bakın ateş etme şeyi dolunca böyle bir ses geliyor. Vuz diye. Bakın bir ses açayım duymanız için. Duydunuz mu? Tamam, tutalım şimdi. Hadi bakalım. Hadi.
Sıradaki kostümümüz Emz. Yani aman Emz'den kostüm seçeceğiz. Arkadaşlar süper hayran Emz bende var. Ama onu seçmeyeceğim. Bu mesela benim elimizde en kötü kostüm olarak seçiyorum ben bunu. Ben bu kostümü hiç sevmiyorum. Kötü Emz bile benim için daha iyi. Tabii ki de süper hayran Emz'i seçmeyeceğim. Bunu seçmeyeceğim.
You totally deserve
Arkadaşlar bu yorumlara bekliyorum. Ama ben şimdi bunu seçeceğim.
Hashtag boring.
Arkadaşlar. Evet, video gayet güzel gidiyor.
I'm only here for the trophies.
Bana göre. Ultisi falan böyle. Bir tane yılan çıkarıyor. Böyle ateş ediyor. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir kostüm. Ben bu robotu içeceğim. Bu robotu istemiyorum. Al sana. Evet arkadaşlar, sıradaki kostümümüz. Hemen geçiyoruz. Mr. P'den benim için şu kostüm bende var arkadaşlar. Bu kostüm ya. Bu kostüm çok güzel. Evet arkadaşlar, vuruşları falan böyle. Ultisi böyle. Böyle arkadaşlar. Biraz sıradan bir kostüm. Evet, sıradaki Max. Sokak kıyafetine benim çok beğendiğim bir kostüm ama bunu seçmeyeceğim. Bu kostüm bende var.
Sorry, didn't see you there.
Ne olabilir? Şöyle bir baktığımızda
Max energy.
arkadaşlar benim için Hermes Max. Süper ender bir kostüm ama bence görünüşü çok güzel. Arkadaşlar, bu arada Oyun Dünyası 1570 yeni bir kanal açmıştır. Adı sanırım Ozi alt 1 Pro muydu neydi? Ona da abone olmayı unutmayın. Onun da videolar gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Arkadaşlar böyle ultisini atınca farkındaysanız kanat gibi bir şey çıkıyor. Bakın, kanat gibi bir şey çıkıyor. Neyse ya.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Evet arkadaşlar, sıradaki Jackie. Mürekkep balığı Jackie bence. Çok güzel bir süper ender kostüm. Dalga ustası Jackie'yi falan da seçebilirdim. Ama ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar, vuruşları falan şöyle. Sanırım ahtapot bacağı mı ne çıkartıyor 4 tane. Ultisinde de şöyle diğer ahtapot bacakları çıkıyor sanırım. Hemen gidelim. Böyle bir kostüm. Arkadaşlar, şimdi hepsini ben yanıma çekmek istiyorum. Allah, hepsini çektim. Bu eğlenceliydi. Hepiniz gelin. Neyse arkadaşlar, bu kadar oyun yeter. Hadi bakalım. Gale. Gale'ın çok güzel kostümleri var. Allah, yanlışlıkla çıktım. Nerede ya? Gale, Gale. Gale nerede ya? Ha, burada. Arkadaşlar, biz buradayız, daha kaç tane karakter var. Bakın, fındık kıran Gale mı? Kaplumbağa Gale mı? Yoksa Squeak avcısı Gale mi? Squeak. Hayalet Squeak var. <laughs> Tüccar Gale mi yoksa? Evet, fındık kıran Gale. Çok güzel bir kostüm. Destansı çekelim.
I'm a coming, I'm a coming.
Evet arkadaşlar, böyle vuruşları var. Ultisi böyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir kostüm. Atlayalım. Ya. Hemen şöyle bir rampalar koyalım.
Gale's gonna make it snow.
Bir rampa daha. Bam.
Arkadaşlar, bu da böyle bir kostümdü. Evet, en son Gale'daydık. Sırada Nani arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Video 18 dakika olmuş arkadaşlar. Bence bu videoyu burada bitirelim. Ben en son Tick'ten başlamıştım. Pek bir kostüm seçememişiz ki. Nani'den de zaten bunu seçeceğim. Bu kostümden sonra bitireceğim. Yine devamı gelmesini istiyorsanız ve ana hesabımda Gamer Bibi'yi almamı istiyorsanız abone olup like atın. Eğer fazla abone olup like atarsanız elmas biriktireceğim, biriktireceğim. En sonunda Gamer Bibi alacağım. Hiç Brawl Pass paralı olursa falan, aman Brawl Pass elmaslı olursa falan arkadaşlar, hiç yine de alacağım ben sizin için Brawl Pass yerine. Eğer ama fazla abone gelirse ve like gelirse ona bağlı. Eğitim alanına girelim şimdi. Güzel yorumlar bekliyorum. Arkadaşlar, böyle vuruşları falan. Çok güzel. Ultisi de böyle. Bir dakika, sanki hareket etti ya o ultisinde. Bir baksanıza. Ultisini kullanınca hareket etti. Bir baksanıza. Bak, hareket etti, gördünüz mü? Arkadaşlar, hareket etti. Bakın. Arkadaşlar, bakın. Hareket bu seyretmedi sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz.